Aşağıdaki ifadeler doğru ise tik işareti, yanlış ise çarpı işareti koyunuz şeklinde sorumuz sorulmuş. Birinci sorumuzda bir elektrik devresinde çok sayıda direnç aynı anda kullanılabilir. Tabi bu dirençler seri bağlanabilir, paralel bağlanabilir. Ee, birinci ifademiz doğru. iki. Eşdeğer direnç bir elektrik devresinde birden fazla direncin yaptığı etkiyi tek başına yapan dirençtir. Zaten bu eşdeğer direncin tanımıdır. Bu da doğru. üç. iki ya da daha fazla direncin aynı tele ucuca yani ard arda gelecek şekilde bağlanmasına paralel bağlama denir. Bu yanlış. Bunun adı seri bağlama arkadaşlar. Aynı tele uc uca yani bu şekilde ard arda bağlamaya biz seri bağlama diyoruz. Üçüncü yargımız yanlış. dört. Seri bağlı dirençler üzerinden geçen akımlar eşittir. Evet, seri bir devre varsa arkadaşlar bunlardan geçen akımlar birbirlerine eşit oluyor. Seride akımlar paralellerde gerilimler eşit oluyordu. beş. İki direnç paralel bağlandığında oluşan eşdeğer direnç aynı iki direncin seri bağlandığında oluşan eşdeğer dirençten büyüktür. Şimdi başlangıçta paralel bağlayacağız. Mesela iki tane R direncini bağlayalım. R, R dediğimizde eşdeğeri R bölü iki. E peki aynı iki direnç seri bağlandığında R, R şeklinde seri bağlarsak eşdeğer direncimiz iki R olur. O zaman iki direnç paralel bağlandığında oluşan eşdeğer direnç yani R bölü iki seri bağlandığında oluşan eşdeğer dirençten yani iki R'den büyük mü? Burada büyük yazmış. Yanlış. Küçük olması gerekiyor. Beşinci ifademiz yanlış. altı. Seri bağlı dirençlerde direnci büyük olanın uçlar arasındaki potansiyel fark direnci küçük olanın uçlar arasındaki potansiyel farktan büyüktür. Şimdi arkadaşlar seri bağlı devrelerde akımlar eşit olduğundan dolayı burada R, burada iki R olsun. İkisinin de akımı eşit olduğu için I R'lik gerilime V diyelim. I I çarpı iki R'lik gerilime iki V diyelim. Yani akımları aynı olduğundan dolayı dirençleriyle gerilimleri doğru orantılıdır. O zaman seri bağlı dirençlerden direnci büyük olan uçlar arasındaki potansiyel fark direnci küçük olan uçlar arasındaki potansiyel farktan büyüktür demiş. Evet, direnci büyük olanın daha büyük olmuş oluyor. Yani bu yargımız da doğru çıktı. Paralel bağlı dirençlerde direnci büyük olanın uçlar arasındaki potansiyel fark direnci küçük olanın uçlar arasındaki potansiyel farktan küçüktür demiş. Paralel bağlı dirençlerde potansiyeller yani potan, e, farklar, gerilimler birbirlerine eşittir arkadaşlar. Bakın R ve iki R dirençleri olsun. Bu dirençleri V gerilimine paralel bir şekilde bağladığımızda V gerilimi her bir paralel basamakta R ve iki R tarafından kullanılmış olur. Bunun eşit olması gerekiyor ama küçüktür diye yazdığı için yanlış.
Paralellerde gerilimler eşit demiştik. sekiz. Paralel bağlı iki direnç üzerinden geçen akımlar farklı olabilir. Evet, dirençleri farklıysa akımlar da farklı olacak. Çünkü gerilimlerin eşit olması gerekiyor. Yani üst tarafta R, alt tarafta iki R olduğunu düşünürsek üstten iki ak- akımı geçerse alttan I akımı geçmiş olur. Akımlarla dirençler ters orantılı bir şekilde paylaşılmış oluyor. O zaman akımlar farklı olabilir mi? Evet, farklı olabilir arkadaşlar. Bu yargımız doğrudur. Paralel bağlı dirençlerde direnci büyük olandan geçen akım direnci küçük olandan geçen akımdan büyüktür. Şimdi paralel bağlı dirençlerde bakın biraz önce yazdık. Direnci büyük olandan geçen akım, direnci büyük olandan geçen akım küçük olmuş oluyor. Direnci küçük olandan geçen akımdan küçük olandan geçen akımdan büyük demiş. Yani tam tersi olacak arkadaşlar. Paralel bağlı dirençlerde direnci büyük olandan geçen akımın direnci küçük olandan geçen akımdan küçük olması gerekiyor. Akım dirençle ters orantılı olduğu için haliyle bu yanlış çıktı. Paralel bağlı dirençlerin eşdeğer direnci dirençlerin toplamına eşit. Hayır, bu seri devrelerde dirençlerin toplamına, yani R R olduğunda iki R oluyor. Ama paralel bağlandığında bu paralel bağlı dirençlerden bile küçük değer çıkmış oluyor. Mesela R R dediğimizde R bölü iki direncine ulaşmış oluyoruz. Dirençlerin toplamına eşit değil. Onun için bu yargımız seri bağlı devreler için söylenmiş. Paralel bağlı devrelerde böyle bir durumla karşılaşmayız. Cevabımız bu şekilde olmalı. Direnç değeri verilen devre parçalarındaki eşdeğer dirençleri bulunuz şeklinde sorulmuş. Devremize baktığımızda iki ohmla üç ohm seri bir şekilde bağlanmış. Seri bağlandığında eşdeğer direncimiz normal toplanarak bulunuyor. Yani beş ohmluk bir dirence sahip oluyor. İkinci şeklimizde bakın M'den N'ye gidiyoruz. M N arasında bu iki direncin arda arda yani seri bir şekilde bağlandığını gözlemliyoruz. Seri bağlı dirençlerde altı ile üçün toplamı eşdeğer direnci veriyor. dokuz ohm şiddetinde olacak. Yine burada da arkadaşlar üç ohm, dört ohm ve altı ohm hepsi seri bağlanmış, arda arda bağlanmış. Hepsini topladığımızda yedi artı altıdan dolayı on üç ohmluk bir eşdeğer dirençle karşılaşmış olduk. Yine X Y arasındaki eşdeğer direnç hepsi seri bağlandığından dolayı hepsinin toplamı yedi artı ikiden dolayı dokuz ohm. Yine bakın altı ile üç paralel bağlanmış, iki de onlara seri bağlanmış oluyor. altı ile üçün eş değeri paralel bağlı olduğunda çarpımları bölü toplamları, çarpımları on sekiz, toplamları dokuz olduğu için buranın eş değeri iki ohm yapmış oldu. E, iki ohm da yan tarafında, e, toplamda arkadaşlar iki, iki, dört ohmluk bir direnci, eşdeğer direnci Z T arasında bize göstermiş olur. Yine iki ile dört seri bağlanmış. Bu seri bağlı kısma da on iki ohmluk direncimiz paralel bağlanmış. iki ile dört seri olduğundan dolayı eş değeri topluyoruz altı ohm. altı ile on iki paralel olduğundan dolayı paralellerde çarpımları bölü toplamları yazıyoruz. Çarpımları yetmiş iki, toplamları on sekiz, yetmiş ikiyi on sekize böldüğümüzde karşımıza dört ohmluk bir eşdeğer direnç çıkmış olur.
iki ohm, dört ohm ve altı ohmluk dirençlerle şekildeki devre parçası oluşturuluyor. Buna göre K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Bir kere iki ile dört seri bağlanmış birbirlerine ve iki ve dörde seri bağlı yapıya da altı ohmluk direnç paralel bağlanmış. Önce seri bağlı iki ve dördün eşdeğer direncini buluyorum. altı ohm yapmış oluyor. Yine altı ile altı paralel bir pozisyonda olduğu için ya çarpımları bölü toplamlarından yani otuz altı bölü on ikiden dolayı üç ohm'a ulaşıyorum. Ya da arkadaşlar eşit ve paralel bağlı dirençler varsa kaç tane direnç bağlıysa R eş R bölü N yardımıyla bulunuyor. Yani kaç tane sayı itibariyle paralel basamak varsa mesela altıdan iki tane paralel basamak var. altıyı ikiye böldüğümüzde yine üç ohmluk bir eşdeğer dirence ulaşmış olduk. Tabii paralel bağlamalarda çarpımları bölü toplamları da pratik bir yöntemdir. Eğer matematiksel kısımda bir sıkıntı yaşamıyorsanız çarpımları bölü toplamları her zaman kullanabilirsiniz. Ama biz alternatif olan diğer çözümü de bu şekilde belirtmiş olduk. Cevap A seçeneği üç ohm eşdeğer dirence ulaşmış olduk. Özdeş R dirençleri ile elektrik devre parçası şekildeki gibi oluşturulmuştur. Buna göre K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç R'dir şeklinde sorulmuş. R ve R'miz paralel bağlanmış arkadaşlar. Bu iki paralel bağlı direncin eşdeğeri çarpımları bölü toplamlarından veya R bölü iki diyerek yani kaç tane eşit paralel bağlı direnç varsa o sayıya bölüyoruz. Burada iki tane R direnci paralel bağlandığı için R bölü iki oldu. Veya çarpımları R kare, toplamları da iki R. R kare bölü iki R de yine R bölü ikiyi bize vermiş olur. Şimdi buranın eşdeğeri R bölü iki. E yanında R direncimiz var. Buradaki R bölü ikiye paralel, e, seri bağlanmış oluyor yan yana oldukları için. Hop burada R, R bölü iki seri olduğundan dolayı eşdeğer direncimiz ikisinin toplamına yani bir buçuk R yani üç R bölü ikiye eşit olmuş oldu. Cevap da burada C seçeneği doğru olmalı deriz. altı, on iki ve dört ohmluk dirençlerle şekildeki devre parçası oluşturulmuştur. Buna göre K L nokta arasındaki eşdeğer direnç kaç ohmdur şeklinde sorulmuş. Bakın üç tane direncimiz paralel bağlanmış. Yani bir noktadan başka bir noktaya giderken farklı yollarla gidilmesine paralel bağlama diyoruz. O halde bunların eşdeğeri bulunurken ya bir bölüler şeklinde yazabiliriz ya da arkadaşlar ikişerli eşleştirip çarpımları ve toplamları diyebiliriz. on iki ile altıya baktığımızda çarpımları yetmiş iki, toplamları on sekiz olduğundan dolayı bu ikisinin eşdeğer direnci dört ohm olmuş oldu. E, dört ohmla dört ohm da paralel bir pozisyonda olduğu için yine çarpımları bölü toplamlarından on altı bölü sekizden dolayı iki ohmluk bir dirence ulaşmış olduk. Yani devre parçamızın K L arasındaki eşdeğer direnci iki ohmluk bir değere tekabül etmiş olur. Cevap A seçeneği doğru olmalı deriz.
on ohm, on beş ohm, sekiz ohm, sekiz ohm ve on iki ohm dirençleriyle şekildeki devre parçası oluşturulmuştur. Buna göre K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar devreye baktığımızda sekiz, sekiz ve on ikinin paralel olduğunu ilk önce bu üç tane direncin eşdeğer direncini buluyoruz. İlk önce sekiz ile sekizi eşleştiriyorum. Bu ikisinin eşdeğer direncini buluyorum. İkisi eşit olduğundan dolayı iki tane paralel bağlanmış burası. O zaman bu iki direncin eşdeğeri dört ohm olacak. Yani sekizi ikiye böldüğümde dört ohmluk eşdeğer dirençle karşılaştık. Peki üst tarafta ikisinin eşdeğeri sekiz ohmsa, şey dört ohmsa, alttaki de on iki ohm olduğu için on iki ile dördü eşleştirdiğimde bu iki paralel direncin eşdeğeri de çarpımları bölü toplamlarından çarpımları kırk sekiz, toplamları da on altı olduğu için üç ohmluk bir dirence sahip olmuş oldu. Yani buranın komple eşdeğerinin üç ohm şiddetinde olduğunu gözlemledik. Peki on ile on beşte paralel mi arkadaşlar? Evet, çarpımları bölü toplamlarından yüz ellinin yirmi beşe oranı olduğu için burada altı ohmluk bir direnç çıkmış oldu. on ile on beşin eşdeğeri. O zaman sol taraf için konuştuğumuzda altı ohmluk bir direnç, sağ tarafını konuştuğumuzda orada da eşdeğeri üç ohmluk bir dirençle karşılaştık. E o zaman K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direncimiz de bu ikisi seri olduğundan dolayı dokuz ohmluk bir değere sahip olmuş oldu. Yani devremizin komple K L noktaları arasındaki eşdeğer direnci dokuz ohm bir değere sahip olur. Cevap B seçeneği doğrudur. altı ohm ve üç ohmluk dirençlerle ampermetre ile şekildeki elektrik devre parçası oluşturulmuştur. K L noktaları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. altı ohm, üç ohmluk dirençlerimiz var. Ampermetre üzerinden akım geçiriyor. Yani o zaman devrede herhangi bir sıkıntı yok. altı ile üç paralel olduğundan dolayı çarpımları bölü toplamları eşdeğer direnci vermiş olacak. Çarpımları on sekiz, toplamları dokuz olduğu için buradan eşdeğer direncin iki ohm şiddetinde olması gerekir. Yani cevap A seçeneği doğrudur. altı ohm ve üç ohmluk dirençlerle voltmetre şekildeki elektrik devre parçası oluşturulmuş. Buna göre K L nokta arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur şeklinde sorulmuş. Bakın bir önceki sorumuzda buraya ampermetre konulmuştu. Üzerinden akım geçiriyordu ama voltmetre üzerinden akım geçirmez. Yani bu devre parçasına baktığımızda arkadaşlar diyelim K ucundan bir akım geldiğinde alt taraftan gidemeyeceği için sadece üst taraftan gitmiş olacak. Yani K L arasında bu devre parçamızda e, direnç olarak sadece altı ohmluk direnç e, burada bir işlev görür. Yani üzerinden akım geçer ve elektrikli aletimiz bir elektrik enerjisi harcamış olur, yani çalışmış olur. Burada üç ohm çalışmayacağı için K L nokta arasındaki eşdeğer direncimiz sadece altı ohmluk dirençten dolayı cevap altı ohm, yani C seçeneği doğru olmalı deriz.
Şekildeki devre parçalarındaki eşdeğer dirençleri işlemlerini göstererek bulunuz şeklinde sorulmuş. A şıkkımızda bakın K noktasından L noktasına doğru giderken K'dan çıktık yola, iki farklı yol var. İkisinde direnç var. İkisinde, ikisinden de geçmek zorundayız. Ve bu noktaya geldiğimizde bakın hop akım dirençsiz yolu tercih edeceğinden dolayı buraya gelen akımlar arkadaşlar direncin üzerinden geçmektense hop akım dirençsiz yolu tercih eder. Bakın şuradan yoluna devam edip diğer taraftan gelen akımla birleşerek bu şekilde devreyi tamamlamış olur. O halde isterseniz noktalama kuralıyla da bakın bu noktaya L noktası dediğinizde yine burası da L noktası, burası da arada direnç olmadığı için L noktası olmuş oluyor. Bu direncimiz iki L noktası arasında kaldığı için kısa devre olmuş oluyor. O zaman altı ile üç ohmluk direncimiz paralel bir pozisyonda. O zaman K L arasındaki eşdeğer direncimiz çarpımları bölü toplamlarından yani on sekiz bölü dokuzdan dolayı iki ohmluk bir eşdeğer direnci bize göstermiş oldu. Yani R K L, K L arasındaki eşdeğer direnç iki ohm olmalı. Yine B şıkkına baktığımızda arkadaşlar dört ohmluk direncin üzerinden geçtikten sonra akımımız iki farklı bölge var. İkisinden de gönderiyorum. Bakın üst taraftan gittiğimizde buradan N noktasına giderken bir dirençsiz yol var, bir de dirençli yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edecek. Yani sonuçta M'den N'ye gitmek istiyoruz. E, M N arasında bu noktaya geldikten sonra bakın dirençli yollar var, bir de dirençsiz yol var. E o zaman bir noktadan başka bir noktaya giderken dirençsiz bir yol varsa akım dirençsiz yolu tercih edecek. Buradaki on iki ohmla altı ohmluk dirençlerimiz kısa devre olmuş olacak. O halde M N noktalar arasında sadece dört ohmluk bir direnç kaldığı için eşdeğer direncimiz R M arası dört ohm şiddetinde olmalı. C seçeneğine baktığımızda ise yine X noktasından yola çıktık. Y noktasına ulaşmaya çalışıyoruz. Bu noktadan diğer noktaya gitmeye çalışırken üç farklı yol var. Üçünde de direnç var. O zaman üçünden de akım gitmek zorunda. Üst taraftan gitti altı üç, ortadan gitti on sekiz, en alttan gidince de altı ohmluk dirençle karşılaşmış olduk. Yani arkadaşlar üst kolda, en üst kolda dokuz ohm, orta kolda on sekiz ohm, en alt kolda da altı ohmluk bir direncimiz var. O zaman burada eşdeğer direnci bulurken bir bölü R eş veya bir bölü R X Y diyelim eşittir. bir bölü dokuz artı, yani en üstü dokuz oldu, altı üç daha. Sonra ortası bir bölü on sekiz artı en altı bir bölü altı dediğimiz ortak katları on sekiz olduğundan dolayı üç ile iki ile bir ile pardon iki ile üç ile bir ile iki ile genişletiyorum arkadaşlar. üç ile bir ile iki ile genişlettiğimde bakın karşıma üç, bir, iki daha altı yapmış oldu. altı bölü on sekizden dolayı bir bölü üç eşdeğer direncimizi buradan çektiğimizde R, X, Y, X, Y arasındaki eşdeğer direncin üç ohm şiddetinde olduğu bilgisiyle karşılaşmış olduk. Son olarak D seçeneğine baktığımızda ise Z noktasından T noktasına giderken bakın dört ohmluk direnç üzerinden geçtikten sonra bu noktadan diğer noktaya ulaşırken bir dirençli yol var, bir de dirençsiz yol var. Akım dirençsiz yolu tercih edecek. Bu noktaya ulaşıp T noktasına ulaşırken tekrar üç ohmluk direncin de üzerinden geçerek Z'den T'ye gidişini bu şekilde tamamlamış olacak. O zaman dört ile üç arda arda seri bağlandığından dolayı eş değerimiz yedi ohm şiddetinde olmalı. Yani Z T arası eşdeğer direnç yedi ohm değerini göstermiş olur diyeceğiz.